Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Star İşığı kanalı Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftinden özel videolar hazırlamaya devam ediyor. Ayrılım, ayrılmalarını kabullenmediğimiz muhteşem ikilinin en uyumlu görüntülerini, en benzer, en muhteşem karelerini yan yana getirip sizler için özel videolar hazırlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.